Değerli kardeşlerim, hepinizi selamlıyorum. Hem de şöyle ormanlık, manzarası bol, mükemmel bir yer arkadaşlar, mükemmel bir yer. üç yüz küsur arı sahibi bir kardeşimizin yanındayım. Onunla konuşacağız. Bakalım o ne yapmış, durumlar nedir? Ee, ondan da bilgi alacağız. Arı yatağı mükemmel yalnız arkadaşlar. Şu arı yatağına bakar mısınız? Tek sıra. Araç, araç girebiliyor görüyorsunuz. Böyle yol açmış. Bunun dizilimi de kolay oluyor. Ve deniz manzara arkadaşlar. Bakar mısınız arının? Arının uçtuğu manzaraya bakın. Tam böyle vadi, masmavi bir deniz, ormanlık. Her şey güzel de işte arkadaşlar. Maalesef Basra yok, Basra. Basra olmayınca iş karışıyor. Böyle sıralamış gidiyor. Değerli kardeşlerim, yer mükemmel. Yani Basra yatağı olmasına rağmen bu sene işte hala Basra yeterli değil. Arı aç kalmasın diye kendini doyuracak kadar aldığını zannediyorum ben. Şu şeyin güzelliğine bakar mısınız? Arıyla beraber manzaraya da bakın arkadaşlar. Mükemmel yani. Ama abi yerin mükemmel ya. Arı yatağın da güzel. Böyle devam ediyor. Arkadaşlar böyle devam ediyor. İsim neydi abi?
Ziya.
Ziya abi. Seninle dertleşelim biraz. Kaç arı var şimdi burada?
üç yüz elli civarı var.
üç yüz elli civarı var. Bu sene nasıl geçti abi? Bir senden dinleyelim bir de.
Yaylalar biraz e, iyi geçti ama çok istediğimizi alamadık. E, normaldi yani. Ama buralar yangın olduğundan dolayı, hava sıcaklıkları aşırı derecede olduğundan dolayı Basra böcesi yanmış.
Değil mi abi? Ya.
O yok. Burada bu sene o yok. Öyle bir mağduriyetimiz var. İnşallah Allah sonuna eylesin yani.
Amin. Az da olsa falan bir şey geliyor mu abi la? Kendi arını yeteceği kadar, kendini doyuracak kadar
Yani çok az sabahları çok az buluyor, o da yetiremiyor.
getiremiyor.
Kendine e, tatmin etmiyor.
üç yüz elli arada şimdi e, masraf abi ya.
Masraf tabii e, haliyle bir elli bin lira masraf var bu arının yaz boyunca.
Ya bir de bunun kışlatmak için tabii açlıkta olursa o da ekstra.
E, o ekstra, o ekstra, o ekstra onu biraz daha cebimizden gidecek gibi geliyor bana yani.
Bu sene biraz sıkıntılı değil mi?
Sıkıntılı.
Bir Aydın bölgesinde iyi olduğunu duyduk.
Evet, Kuşadası'nda varmış ama oralarda işte arıcı yoğunluğundan dolayı biz giremiyoruz herhalde.
Giremiyoruz. Giremiyoruz değil mi oraya?
Evet, öyle bir sıkıntı var.
Ben de kara kara düşünüyorum ne yapacağız diye de.
Evet.
Yani ne yapacağız şimdi? Kaldı şurada bir ay.
İşte yağmurlar yağsa belki keçi boynuzundan şundan bundan alır da o da yok.
O da yok. Yağmur da yok.
Yani şu anda öyle bir sıkıntı var.
Peki abi, tabii canım.
Bütün arıcılarda bir sıkıntı var bu sene.
Ben arıcı arıcı geziyorum abi. Herkese konuşuyorum.
Herkes aynı dertten muzdarip.
E, e, kırdan, ayçiçeğinden alanlar aldı. İyi kötü aldı.
Evet, aldı onlar.
Biz de iyi kötü masrafımızı aldık oralarda ama yeterli değil bu. Tatmin edici değil tabii. Şimdi asıl burada aldığımız bizim karımız olacaktı. O da
İlk kesimde diyorum masrafları çıkarıyorduk.
evet.
İkinci kesimde de karımız o olacaktı.
Evet, bizim karımız oluyordu. Karımız oluyordu.
Yine şükür ki Allah'tan masraf para çıkarmışsın. Vallahi.
İnşallah. Yani işte bakalım.
Ziya abi ya sıkıntılı yani. E peki bu Basra devam etmezse e, daha da kışa var. E, bu da sana artı ciddi bir külliyet. Peki arı mevcudunda düşme oluyor mu?
Evet. Meyve yarı yarıya düştü şu anda.
Şu anda düştü mü?
Düştü. Yani ben yaklaşık on beş on altı gün bugün geleli.
Ha.
Yarı yarıya düşük şu anda arı.
Vay.
Mevcudu.
Mevcudu düşürdük diyorsun yani.
E, yavrudan da kaldı bu arı. E, haliyle bakacağız, bir ileriki günlerde yağmur mumur yağmazsa ovaya bir yere indireceğiz arı.
İndireceğiz değil mi?
Evet.
Baş, ne kadar daha durmayı düşünüyorum burada gün olarak?
Burada bakalım üç beş gün daha bekleyelim. Yoksa indireceğiz yani.
İndireceğiz değil mi?
Hı hı. Yoksa olmaz.
Ben Eylül'ün diyorum sonu sabretmek lazım. Aslında biraz daha mı diyorum.
Bakalım ya. Eylül sonu, sonu işte taşıması, yer bulması sıkıntı.
Bunu kaldırmak kolay değil ki abi. Ha, onun için diyorum. Tabii tabii yani.
Yağmur yağarsa suyun içinde kalır. Altını kaldırmak lazım. Bir sürü şey var.
Evet. Bir sürü iş var değil mi? Allah yardımcınız olsun. Vallahi Ziya abi iş karışık yani.
İnşallah. Sağ ol. <laughs> Zor durum.
<laughs> Bu sene bu sene bakalım yapacak bir şey yok.
Sene
Bu sene diyorum ben masrafları çıkarak yeter vallahi. İş oraya gidiyor yani.
yani iş oraya doğru gidiyor.
Gidiyor. Seneye de daha akıllı oynayalım diyorum ben. Biz yani tespitleri yapamadık herhalde besbelli burada olur diye ama herhalde olmayacak öyle bir şey.
İnşallah. Evet. Evet. Ya ben deniz başlarında bir iki böcek gördüm denizin kenarlarında.
Hmm.
İçeride hiç yok. Buralarda yok. Şu çamlar hepsi basıralıydı. Karşısı marşısı.
Şuralar değil mi abi?
Yani yayla çamı gibi olmuş.
Şunlar hiç kalmadı.
Hiçbirinde böceği yok.
Ya.
Yani.
Ama umut var mı daha biraz daha? Ziya abi biraz daha umut var mı?
Umut, umut zannetmiyorum. Bu sene geçti bu iş.
Geçti mi diyorsun?
Geçti. Çamda ol, olacağını zannetmiyorum. Ama geçi boynuzundan, e, sılcandan olursa ol, olabilir.
Onlar bu ay mı?
Hayır, yağmur yağarsa, yağmur yağmazsa o, o da olmaz.
Ya da yağarsa. Yağmazsa da yok.
O da olmaz.
Vay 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 vay.
Yağmur yağarsa o da olur. Yani zeytinlerin haline baksana, onlar da bitik yani şu an.
Evet evet. Siz buraya Mart'tan beri yağmur yok değil mi abi?
Yok. Nisan'dan sonra yok.
Nisan'dan sonra kesildi.
Nisan'dan sonra yok.
Raporlar salı çarşamba yağmur diyordu. Gene yağmadı.
Bugün işte yağmur var gibiydi, yok.
O da yok.
Allah o da yok.
Allah hayırlısını versin abim.
İnşallah hayırlısı.
Rabbim yardımcımız olsun.
<laughs> Amin inşallah.
Yapacak bir şey yok. Bu iş bizim.
Yani öyle.
Devam edeceğiz abi.
<laughs> Öyle yapacak bir şey yok. Ha.
Allah yardımcı olsun abi. Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Hayırlısı, hayırlısı.
Çok sağ ol.
İnşallah. Baksana simsiyah arının içi.
Evet, siyahlaşmış abi la.
Yani kek, kek koyduk içine, orada yalanıyor bunu.
Hiç bir tane şey yok. Hareket yok. Evet. En azından mevcudu biraz kurtarak diyorsun yani.
Evet, evet,
Açlıktan. Değil mi? Petekleri yemesinler.
evet. Nasıl iner bu arı? Altta arının olacağını zannetmiyorum.
Var, altlarısı var da.
Evet.
Ama dediğin gibi petekler boş.
Boş.
Boş boş. Bu mevcudu korumak da ayrı dert işte abiciğim.
Bunlar alınacak. Bunlar alınacak. Bu çıtalar alınacak.
Tabii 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 sıkıştırılacak arı.
Aşağı inmesi lazım bunun.
Ya işte bu bu mevcudu korumak için de.
Yani var gibi görünüyor da alttaki arı yok. Yani şu anda.
Evet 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 doğru. Sıkıştırma yapacaksın.
Yani arı dağ, dağılık durumda şu anda.
Doğru doğru doğru.
Sıkı durursa arı iyi olur böyle.
Aynen aynen aynen.
Kendini korur.
Aynen aynen. Geçen kaç çıta çektim diyordun?
Bin çıta çektim şu arıdan.
Bin çıta çektim.
Bin çıta aldım.
Daha da alacağız diyorsun.
Ee, kuru bu petekleri hiç bal yok. Kuru olarak.
Hiç yok, kupkuru.
Basanları kaldı. O da daha var içinde. Basmayanları da var. Ama azar azar bal var içerisinde. Onları e, bir makineden geçirmek için bıraktım içinde.
Evet evet evet.
İşte bakalım bir
Hayırlısı abim be, hayırlısı.
yapacak bir şey yok yani.
Yapacak bir şey yok. Yapacak. Sıkıştıracaksın arıyı. Fazla çıtayı geri alacağız.
Evet.
Sıkıştıracağız, yapacak bir şey yok.
Hı. Sen orada kaça kalıyorsun abi?